Ya YouTube bugün Stardew Valley oynuyoruz.
Aslında bir günde bir K kazandık.
Hmm. İyi. En baba parayı yani daha şey madenden mi kazanıyoruz yoksa balıktan mı?
Ben hep balıktan farmladım. Hala mı yağmur yağıyor ya?
Yaz.
Amına koydum.
Toplayalım bunları artık. Ha, toplanıyor.
Topla topla.
Şey diyeceğim, bunlar yeniyor değil mi bir de?
Yeniyor da satabiliyorsun. Satarsan çiftçiliğin ilerliyor. Yersen.
Emre şimdi nasıl olacak biliyor musun? Efe balıktan kazanacak. Ben madencilikte yerimi açacağım.
Ha. Ha.
Yani siz oraya geldiğinizde direkt kırk level olarak adam kırk level istiyordu ya.
Aha.
Direkt kırk level olacak.
Tamamdır. Şimdi yarın Kasım Meydanı'nda yumurta şöleni gerçekleşecek. Şölene katılmak istiyorsan sabah dokuz ile öğlen iki arasında orada olmalısın. Her yıl düzenlediğiniz yumurta avını kaçırmak istemezsiniz diyor.
Açma dokuzda.
Ben bu havuçları satıyorum ya.
Başkan Lewis.
Ne diyorsunuz?
Saat ne kadar veriyor ki tahmini?
Çok vermiyor ya. Çok da worth olmuyor işte.
Al. Ama o zaman ben de sattım.
Ben madene geliyorum Ogi ya.
Bekle ben çanta alacağım. Öyle geleceğim.
Yemeği aldın mı sen?
Almadım.
Gerçi yemek katı var, ben oradan balıktan kasarım yemeği.
Biraz yemek aldım yanıma. Bir de şunu alayım abi.
Açayım. Bebeğimle konuşmam gerekiyormuş arkadaşlar.
Olur olur.
Aa ben kaç gündür benimkini de ekiyorum ya. Gideyim şimdi yanına bir.
İpnelere bak. Bana da bulun.
Oğlum git.
Git bul dayı. dokuzda açılıyormuş ya. Bekleriz Allah. O sırada balık tutalım.
Emre kimi istiyorsun sen? Bak.
Ne bileyim ama.
Allah boş duranı sevmez arkadaşlar.
<laughs>
Emre Abigail var.
Hey.
Elliot var. Yok Elliot erkekti ama. Heli var.
<laughs>
Heli, Penny, Maru.
Maru olur ya.
Maru kim amına? Maru. Maru diye biri yok ki oğlum. Oğlum.
Hı.
Maru diye biri yok. Marni mi? Ha Maru.
He.
Gördüm.
O yirmi dakikası var. <laughs>
Abigail'e bulaşırız boşver. Neredeydi bu, hastanedeydi herhalde. dokuzda açılıyor. Püh.
dokuz oldu.
Ya bu adam
Dakikası dakikasına bekliyor pezevenk.
bu adam benden de epik ya.
Yani Efe'yle ben genelde
Bu daha uyuyor abi, bu uyanmaz ya.
Ben bunun evini bilmiyorum ki ama.
Aç lan kapıyı orospu.
Gezelim biz.
Ben şey alayım.
<laughs>
Abi şimdi
Ya başkan bir siktir git.
şeyi alayım mı çantayı, deneyek mi hepimize geliyor diye, yoksa bekleyek mi?
Dur ben alayım da benden deneyelim Efe ya. Çünkü sen balığa gidiyorsun.
Ya Ogi alsın. Ogi zaten madene gidiyor. Yani.
Ben full maden atıyorum çünkü.
Ha işte bana gerekmiyor o kadar şu an.
Early, early maden amına koyayım.
Biz balık alıyoruz. Balığı da direkt zaten yakında alıp alıp atıyorum.
Efe dene bir.
Yok. Hepimiz tek tek alacağız.
Oğlum iki K'ya harca... Ha bir, bir çanta iki K mı?
Evet.
Öf iyi para.
Hı hı.
İyi para. Güzel kazık.
Ben madene gidiyorum.
Nasıl bir Allah'ın unuttuğu bir yer ya.
Ne mi gelsem bari ya?
Ya. Penny ne ayak? Lan.
Hı.
Penny ne ayak?
O da aynı.
Ee, iyiyse. Neredeyiz lan biz? Aa üstünde yazıyormuş kimin evi olduğu. Ananı avradını. Oğlum pezevengin evi yok. Ha buraymış. Bura mıydı? Bura.
yirmi.
Bura o zaman.
yirmi bir.
Bir dakika. Bu mu bu mu? Ananı avradını. Tiplere bak. Spor yapılmıyor. Yapılmaz. Neyse her zaman evde ağırlık kaldırabilirim. Aferin oğluma. Yanımda bir yerden damlaların sesi geliyordu. Sanırım çatıda kaçıp.
Efe.
Sorduk mu?
Ha?
Ee, gidip kazmayla kazmayı güçlendirmeye baksana ne istiyor?
Benim en azından namusu meslek. Ne yapmamızı istiyordun? Pezevenge bak. Küçük küçük. Çekil lan.
Onun evi neredeydi ya?
Bu ne amına?
Ma o, e, şeyin mi? Madencinin mi?
Ha, dur hatırlıyorum, bekle gideceğim şimdi.
Burada kim var abi? Aha. Buldum Eyşan. Yumurta avına çıkacağım. Sen de çıkacak mısın? He. Dur bu kim?
Biz görev başında koşuyoruz. Emre karı kız peşinde.
Konuşma.
beş tane bakır külçesi iki bin altın kazma.
Ben yedim amına koyayım. <laughs> Orospu çocuğu.
yirmi beş yaptım bu arada.
Geliyorum.
Püh.
Evden gereken yemekleri getirsenize bana.
Ben evde değilim işte, sıkıntı
Emre.
Ben de değilim. Çık lan dışarı.
Ne? Ben ne yapıyorum?
Bunun dışarı çıkma zamanı var mı ya? Bu çıkmayacak herhalde amına.
var.
Ne zaman çıkar bu? Canım sıkıldı amına.
Bilmem.
<clears throat>
Çık kafanı. Bir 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 bir. Ha. Ha. Ay babanın derdine.
İlk defa jeot bulmuşum.
Gidiyorum buradan.
O şu böceklerle bulaşmakla keserler.
Merdiveni bulduğunda söyle bana ama.
Tamam.
Neredeyim amına?
Buldum, gel sağ üstte.
Ben şeyleri kesiyorum sadece. Bu uçan kanatlar var mı?
Ha, niye sadece onları kesen lan?
Şey veriyor ya. Beyin veriyor ya.
Ha. Ay ya, arı geldi.
Beyin bedava. Liften lifi yiyor biliyor muyduk?
Hayır.
Yemiyoruz mu? Vay amına.
Efe şey orada. Merdiven orada bu arada.
Tamam. Kaçtayız o iyi? yirmi dört.
yirmi dokuz.
Gideceğiz. Nerede? Yanlış bir yere mi gidiyoruz? Yo.
otuzdayım ben. Bir şey vermedi ama.
kırkta verir.
Kapı vermedi mi? Hay amına.
Oğlum biyom değişti. Daha ne istiyorsun? Da önümü göremiyorum. Ha, buradan.
Buldum.
Kapı verdi mi?
Aldım solu.
Ben bekliyorum ha. otuz görünüyor sadece. <laughs>
otuz ikideyiz abi biz çünkü.
O zaman tam geliyor.
Yiyecek bir şey var mı yanında?
Yemek kimde bu arada?
Var var. İki tane var ama. Kimince şeyi çıkardı? Ve
Benim var ya bir şeyler.
Ogi.
Bende gram yok.
Al amına kodum.
At.
E, yaban avucu yeme lan yeme. At amına. Atmıyor ki böyle. Elindeki o yaban avucunu F dört oyuncuya vermiş. Evet.
Vereyim bir tane daha. Zıkkım ye.
Ahmet olacak paşama.
Zıkkım ye pezevenk. Bu ne oğlum, kapkaranlık bura.
Abi öl. Zombi misin? Ne altınsın la? Öl la. Ha, öldü.
Işık yok mu lan burada? Ogi burada bir şey var. Ölmedi lan hala.
Kapkaranlık bir şeyse ölmüyor o ucubeler.
Aa ölmüyor. Oo. Tipe bak.
Zombiymiş. Amına koyayım.
Tamam sıkıştırdık.
Bulamadık mı ya merdiveni?
Tane.
Ha buldum, gelin sol altta.
Tamam şimdi bizde de çıkar o zaman. Çıkmadı.
Gel gel burada burada burada. Ogi gel Ogi.
Güneşe gel.
Emre yemeğin var mı üstünde?
Var.
At.
Aa, beyler yardım. Alta yardım. Bana bana enerji lazım. Çok az var.
Bekle bakacağım şimdi.
Emre yemek.
Bakacağım amına koduklarım. İpneler yanınızda o zaman getirin bir daha girmeden.
Ve getirdim dedim. Bitiyor. Yetmiyor madem daha. İki kat daha inek de çıkarız zaten.
Enerji yemek mi dedin?
Hı.
Hanginiz lan?
La ikimize de vereyim işte.
Amına kodum o kadar yok işte yanımda. Değişik.
Ver bir tanesini ben de Ogi'ye vereceğim geri.
Vereceğim zaten, verebilirsin. Lan bir tane var zaten bundan. E, vermiyor amına.
Tamam ver.
Hah şimdi verdim. Direkt algılamıyor ya. O gel sen de şunu amına koyup.
Onu, onu nereden buldun?
Biz buluruz. Versene amına kodumun salak koydu. Al.
Ne oluyor la?
Ne bileyim zehirleneceğiz herhalde. Çabuk bulun amına. Bir bok olacak. Bu arada ebenizi sikeyim. Bende yemek kalmadı. Ben ölürsem soktum ebenize.
Ölmezsin ya.
Aynen. Az önce ağlayanı gördük amına koyayım.
Buldum.
Abi enerji bitince hiçbir bok yapamıyorsun, sıkıntı. Bu ne?
Tamam ne yapacağız peki?
Yarasa kanadı at çöpe gitsin. Bunu aldım. Ya
Yarasalar da vuruyor işin tuhaf yönü.
bu siyah ucubeyi kesin manyak ya.
Ha buldu burada burada burada. Bas bas bas.
O yine.
Ha buldum. Nice. otuz beş.
Çık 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 artık çık.
Saat on bir on.
Aa saat on olmuş. Kaç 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 kaç.
Yarın tekrar devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam devam devam.
Bir operasyon var bu gece.
Bas lan bas.
altmış tane taşım var.
Benim yirmi beş enerji var ya. Bende bayağı bakır, ametist, mamatist her şey var.
O benim chest'imde var.
Jeotları satmıyorsunuz değil mi?
Yok.
Chest'inde niye var amınım, satsana. Jeotlarla ne yapıyoruz?
Abi onlardan değerli şeyler çıkıyor, satma onu.
Bir tane varmış bende.
Tam onları açtıracağız. Ver bana, ben açtırırım.
Satmış olabilirim daha önceden.
Tamam satma bir dakika. Satınca bir şey vermiyor, açtırınca bayağı bir şey veriyor.
Dur, chest'e atarız. Demir cevherini de sattım.
Sat, sat, sat. Demir cevherini satma yani keşke.
Geri aldım.
E, aldım.
Ee.
İyi para gelebilir ya bugün.
Uyudum ben.
Ben uyudum.
O on iki yirmi oldu. Ee, ölmedim. Hani o on ikide ölüyorduk.
Aha.
Yeni nesne tarifi, korkuluk falan filan.
Gübre, madencilik, kiraz bomba.
Oo, oha oğlum hani iyi para vermiyordu Efe?
Abi kaçtı? kırk sekiz tane satmışız çünkü.
E tamam. Ne olacak oğlum, hayvan gibi yine bir tane yaparız. Bu iyi, iyi çiftçilik iyiymiş, iyi para verdi oğlum.
Tamam. Ya hayır. Onu düşünecek kadar önemli değil. Üstüne koyuyorsun duruyor işte öyle.
Tamam işte oğlum, zaten yağmur yağıp yağıp duruyor.
Pasif gelir.
Kendisi takılsın amına. Zaten pasif gelir oğlum.
Maç mı var lan? Kimin maçı varmış bu?
Neyse.
Samsunspor Beşiktaş. Beşiktaş kaybeder.
Kimin çantası yok? Ogi senin mi yok? Git sen de çanta al kanka.
Benim de yok. Benim de yok.
O zaman bir, bir ikinizden birinin var amına. Parayı harcadınız.
Benim var.
İyi, tamam Efe siktir çanta al. Yeni mallar var.
Abi
Gösterişli bir olta ve oltaya takabileceğin yemler geldi. Yem kullanarak balıkları daha hızlı tutabilirsin. Umarım yakında görüşürüz.
Tamam. Emre.
Demiş.
bundan sonra taşları satmayın.
Bir dakika, yem mi geldi sana?
Taşlarla.
Yani yazıyor.
Tamam. Ee, en soldaki eve gidiyorsun. Evde kırmızı bir chest var. Onu açıyorsun. İçinde pembe beyin var.
Tamam bir dakika. Nasılsın tatlım? Gittiğinden beri seni çok özledim. Umarım çiftlikteki hayatında aradığını bulmuşsundur. Sevgilerle annen. Not. En sevdiğin kurabiyelerden gönderdim. Eyvallah. Kaça satıyoruz bunu? <laughs>
Atma onu, sat, sattırmaya değecek bir şey. Su var abi hemen.
Kimin? Abi sen ne diyorsun? Pembe pembe bir şey var diyorsun. Ne amına? Ne anlatıyorsun be abi? Ne diyorsun ya? Böcek etini mi diyorsun Ogi?
Hı?
Böcek etini mi diyorsun?
Benim chest'e gittin mi?
He kanka senin chest'teyim.
Tamam. Pembe orada bir şey var.
Beyin gibi.
Kanka böcek eti yazıyor zaten, onu gördüm tamam. Ne yapacağım yani, bunu aldım.
Aynen. Al.
Ne yapayım şimdi?
Onu dönüştürebiliyorsun.
Nerede?
Nerede dönüştürdük lan Efe onu?
Neyi bilmiyorum.
Lan. Neyse buna sonra bakarız. Dert etmeyin o kadar. Şimdi... Oğlum tohum var mı lan? Öz, ağaç özünden tohum oluyor muydu öyle bir şey?
Olmuyor. Tohum alman gerekiyor marketten. Neyse gene yengenize çiçek buldum.
Götüne sok.
Aa bugün şenlik var ya. Ay, ona, ona gelsenize.
Eee dokuz ile iki arası. Tüm kızlar. Orası zaten şeymiş.
Oradan iyi, iyi laf geliyordu.
Biri bana ya
Yumurta şöleni başladı. Kasaba meydanına git. Go!
Ben kapayım.
Go fucking shit!
Beklan üç tane katıl kaldı.
Go! Ben gidiyorum. Bana ne amına.
O gelin de gelmesi gerekiyor.
Amına koyayım. Zaten mecburen bekliyormuşuz.
üç tane kaldı.
<laughs> Hadi be oğlum. Yengem bekliyor pezevenk.
<laughs> Komşuysa.
<laughs> Kes kuk. Abigail'i aldım. Yan gözle bakını sikerim ha.
Aynen öyle.
Bekliyoruz biz pampa. Direkt seri başlayalım. Nerede bu amına koyayım oğlu?
Hayır dur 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 ben ben tele... Abi şurada biz görevleri halledik işte herkesle konuşun. Eksik kalmasın.
Profesör kaldı tek ya. Şey profesör diyorum.
Bak.
Ben
Büyücü nerede?
Maru.
büyücü buraya gelmiyor genelde.
Emi.
Oğlum büyücü gelmesi gerisi boş.
Benim için değil abi ben hani kimseye konuşmadım ya daha bu seride.
Ha, o zaman tam uğraş.
Emily.
Heh.
Jody.
Bu ne?
Başkanı geç.
Harvey ile konuştum. Profesör bu değil ya. Ya kes egoist gotik ya.
Değil mi? Aynen öyle, tek bu kaldı. Nerede büyücü ya büyücü?
Bunlarla konuştum.
Büyücü.
Büyücü yok yok.
Sebastian seni götünden barta barta sikerim.
Şerefsiz.
Amına koydum ben.
Dur lan dur.
Söyle bana Sebastian.
<laughs>
Ben hepsiyle konuştum galiba ya. Bakayım.
Ben de konuşuyorum.
Ben konuşmuyorum ya, ne gerek var.
Gaz'la konuştunuz mu?
Kimle?
Gaz.
Gaz kim amına?
Madenciyle konuşak da.
Lan piçler gelin buraya. Tipe bak.
Gel bir bölüm ben.
Tamam ben hepsiyle konuştum zaten.
Çilek tohumu alayım mı lan?
Nereden alacaksın lan?
Dükkan var ya. Flamingo var. Mevsimsel bitki besle besle besle.
Nereden alıyorum bunu?
Aa, üç yüz elli goldmuş çilek tohumu.
Neredesin ama? Bir dakika seni göremiyorum ben.
Ben sol üstteyim. Alıyorum biraz çilek tohumu.
Efe senin karıya Alex yürüyor.
Efe al. Bir tane peluş tayfan.
on tane aldım mı?
Tamam. Ee, bitkisel.
iki K'nın aşağısına düşürme. Şey, şey alırız.
Tamam o zaman bir şey almayın.
Ee,
Alma alma. Hadi gel.
Tamam
Başlat.
ben başlatayım mı artık?
da başlat. Benim son üç kişi kaldı konuşmam. Geçecek mi buraları?
Of, shit.
Ay,
Geçecek ya zaten izledik.
Geç. Aa. Sol taraf bende.
Ben üste çıkarım. Sol üst bende.
O aşağıya alır.
O da sağ tarafa gitsin. Hadi. Kim okuyor lan? Ogi.
O geldi.
Bir dakika.
Sıkkımlanıyor pezevenk ya. Salı bizi dayı.
Bloklandım.
Ortak mı sayıyor yumurtaları? Ya.
Yok.
Ben iki tane buldum çünkü. Buradan nasıl geçiyoruz ya?
Efe de bir tane buldum.
Buradan gel.
Solda bir tane arayı. En solda var.
Bir tane buldum. Ortak mı sayıyor hepsini?
E, yo, yo, ayrı ayrı.
Hı hı. O Emre abiye bak.
Ha.
Bir de bize diyor.
Ne var lan? Ne yaptım oğlum?
Az topla.
Oğlum altı tane topladım. Ne topladım sanki? Sen kaç tane topladın şerefsiz? Bana diyor ama.
Eş.
E, o çok çok.
Ya bir tane tam önümdeydi ya.
Ogi sen kaç tane topladın? Ogi'nin sesi çıkmıyor.
Dört.
Benim Sen çok ben topladım amına bizde. Vay canına tüm yumurtalara baksana. Siz de bu kadar çok veriyorsunuz falan falan filan. Sahip kasaba bizimki olurdu. <laughs> Ne kadar komik. Şimdi bu ilk yumurtlamanın kazananı annen falan diyormuş.
Ne verdi hoca?
Kim kazandı? Aa ben kazandım. <laughs> İşte ödülün tadını çıkar. Ne verdin hırrım? İlk yumurta şöleni bu kadardı.
Geç de görek işte.
Geldiğiniz için teşekkür ederim millet.
Dayı geç hadi geç.
Bekliyorum. Geçiyor yani. Diğer oyuncular bekleniyor. Ogi'yi bekliyorsun.
Ya hızlı hızlı basıyorum. Adam duruyor amına koyayım. Ben ne yapayım?
Nasıl benden yavaş yavaş? Ben hepsini bir de okudum amına koyayım. Ne verdi? Şapka verdi.
Baba!
Yat yat Emre hemen yat.
Ne veriyor lan bu şapka? Niye yatıyoruz oğlum? Daha iki saat var ama biraz balık tutak lan.
Ya ben madene gideceğim yine.
Tamam gidersin biraz tutalım oğlum. Niye boşa çekiyorsun? Şunu bari tutayım geliyorum ama. Efe de zaten şeyleri suluyor.
Ya tam postaya basmıyorum ya.
Aldım baba. Kaç? kırk bir santim güzel. Ben satalım şunu. Hadi Efe. O gide yatmamış ki amına koyayım.
Allah Allah Allah.
Hadi abi.
Geldim.
Ay.
Yeni nesne taş çit. Yeni nesne ma- mayonez makinesi. Bir de fıskiye.
Gidin şey alın direkt, nedir onun adı?
Ben alıyorum çanta.
İki